Rüzgarlı havada sokağa bile çıkmak istemiyorlar. Kalbin önüne bir bar yerleştiriliyor, çelik çubuk. Tehlikeli de tabii aynı zamanda.
İdeal ameliyat yaşının 10 ila 16 olduğu söylenen çökük göğüs kafesi ameliyatları artık Bolu'da yapılıyor. Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi her geçen gün yaptığı atılımlarla Bolu'ya umut veriyor. Pek çok hastalığa tedavi bulmak ve ameliyat olabilmek için İstanbul ve Ankara'ya gitmek zorunda kalan Bolulular artık burada da hastalıklarına takip ve tedavi yaptırıp ameliyat olabiliyorlar. Hastanede olan son bir gelişme de göğüs cerrahisi ana bilim dalında yaşandı. Göğüs kafesindeki çöküntü nedeniyle hastaneye başvuran 11 yaşındaki hastaya Marmara Üniversitesi Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi uzmanı, Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mustafa Yüksel, Yardımcı Doçent Doktor Ali Kılıçgün'e rehberlik ederek birlikte bir ilki gerçekleştirdi.
Tam buluğ çağında, çünkü buluğ çağında göğüs kafesi hızlı gelişiyor. O nedenle düzelsin diye o yaşlar öneriliyor. İkincisi, bu bütün ameliyatın her türlü masrafını SGK karşılıyor. O nedenle ailelere bir ekonomik yük binmiyor. Ayrıca çocuk 10 yaşında bu ameliyatı olmaya karar verecek durumda değil. Aileler çok önemli. Anne özellikle bilinçli olmalı ve çocuğun buna ihtiyacı var mı yok mu? Bu ameliyatları yapan hekim grubuyla gelip konuşmaları gerekli. Çünkü artık biz biliyoruz ki hangi çocuk ameliyat olursa hemen toparlar. Hangi çocuğa daha beklemek gerekir? Çünkü çocuklarda bu çok ciddi psikolojik travma oluşturuyor.
Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde ilk defa 11 yaşında bir erkek çocuğuna uygulanan göğüs kafesi ameliyatı son teknikle Marmara Üniversitesi'nden gelen bir profesörün rehberliğinde gerçekleşti. Ameliyat sonunda göğüs kafesi çökük olan 11 yaşındaki hastanın göğsü normal kaburga yapısına kavuştu. Konuyla ilgili görüştüğümüz İstanbul'dan gelen hoca ile birlikte yaptığı ameliyatına da girdiğimiz Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Ali Kılıçgün operasyondan önce mikrofonumuza şunları söyledi.
Tabii Bolu küçük bir şehir, nispeten çok sık olduğunu söyleyemeyiz ama bu tür hastalar bize gelmeye başladılar ve sık gelmeye başladılar. Biz de bu konuda hem Türkiye'de hem dünyada çok deneyimli olan hocamız Mustafa Yüksel'i rica ettik. Sağ olsunlar, o da bizi kırmadı. En azından ilk ameliyatlar için onun rehberliğinde birlikte yapmayı düşündük. Çünkü yeni bir ameliyat tekniği bu. Daha önce hocamızın düzenlediği kurslara, çalıştaylara katılmış ve orada da ameliyatlara girmiş, izlemiştik. Ama yine de kendisinden rica ettik bu ameliyat, ilk ameliyatlar için bize eşlik etmesi, rehberlik etmesi ve göstermesi için Bu şekilde ilk vakalarımızı bugün yapacağız.
Bu vakaların görülmesinin sebebi nedir, artmasının sebebi nedir?
Yani öyle bir beslenmeyle başka faktörlerle çok ilişkili değil ama tamamen ailesel bir yatkınlığı var. Doğumsal bir anomali. Doğuştan gelen kaburgaların kıkırdak kısımlarının normal gelişmemesiyle ilgili bir deformite, anomali ve o çocuk büyüdükçe de ergenliğe doğru giderek daha belirgin hale gelmeye başlıyor.
Dünyanın 150 ülkesinden gelen göğüs cerrahlarıyla oluşturdukları gruba başkanlık eden ve bu kez de davet üzerine Abant İzzet Baysal Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne gelerek yardımcı doçent doktor Kılıçgün'le birlikte başarılı bir ameliyata imza atan Marmara Üniversitesi Göğüs Kalp ve Damar Cerrahisi uzmanı, Göğüs Cerrahisi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Mustafa Yüksel konuyla ilgili sürekli gelişmeler yaşadıklarını belirterek bu ameliyatta da yeni bir teknik uyguladıklarını söyledi.
Göğüs çöküklüğü hastalığı aslında bir hastalık değil. Bir ailesel geçişi olan bir deformite. Genellikle 300 doğumda bir görülüyor. Erkeklerde daha fazla. Oran olarak 4 erkekte bir kızda görülüyor, bir bayanda görülüyor. Aslında aşırı deformiteler, aşırı çöküklükler kalbe baskı yaptığı için ciddi fiziksel rahatsızlık yapıyor. Ama hafif olan deformiteler daha çok kozmetik kaygılar oluşturuyor. Daha çok çocuklarda psikolojik sorunlar oluyor. Özellikle buluğ çağına geldikleri zaman bunlar ne havuza giriyorlar ne denize giriyorlar. Hatta rüzgarlı havada sokağa bile çıkmak istemiyorlar. Çünkü herkes rüzgarda tişörtleri göğsüne yapışacak, herkes bunlara bakacak ve dalga geçecek diye evlerinden çıkmıyorlar dışarıya. Aslında 300 doğumda bir olunca oldukça da sık. Çünkü Türkiye nüfusu düşünülürse yaklaşık 200 bin tane böyle deformite olduğu hesaplanır. Ama tabii hepsinin ameliyat ihtiyacı yok. Ameliyatın teknik olarak tabii iki tane delikten yapılan bir ameliyat. Kalbin önüne bir bar yerleştiriliyor, çelik çubuk. Tehlikeli de tabii aynı zamanda. Ama videoyla, görüntüyle görerek yapıldığı için oldukça güvenli bir ameliyat sayılır.
Yani iskelet sistemi açılmıyor, karın yarılmıyor, açılmıyor.
Hayır, açılmıyor. Hayır, kesinlikle açılmıyor. Aslında yani içine çökmüş bir göğüs kafesi çelik bir barla dışarıya doğru esnetiliyor. Aslında çok
Bu yavaş yavaş bir süreç mi yoksa birden hemen o ameliyatta düzeliyor?
ani yok. Ameliyat sırasında yapılıyor. Evet, ameliyat. İlginçliği ameliyatın enteresanlığı bu zaten. Ameliyat sırasında yapılıyor bu ve aynı anda düzeliyor.
Yüksel ayrıca 2 senedir Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde tıp öğrencilerinin derslerine de girdiğini belirterek TUS'ta gösterilen başarıda çorbada kendi tuzunun da olduğunu kaydetti.
Öğrenciler çok başarılı. Çünkü Küçük bir öğrenci grubu olduğu için hocalarla bizzat birebir tanışıyorlar. Bu da öğrencilerin başarısını artırıyor. O nedenle ben başarılı olacaklarını bekliyordum zaten. Çünkü son 2 yıldır ben de ders veriyorum bu öğrencilere. Ve kapasiteleri çok yüksek öğrencilerin. Bundan ben de gurur duyuyorum. Biraz olsa da tuzum var bu çorbada.